Arkadaşlar hayırlı akşamlar. İstanbul'dan Bursa'ya gelen bir aracımız. Aracımıza C-LED montaj yaptık. Aracımız Toç paket. C-LED farlardan taktık. Farlar kapalı konumdayken, şu şekildeyken selektör atabiliyor. Tüm fonksiyonları çalışıyor. Selektör atabilir misin Abdullah? Kısaları aç. Bir kademe daha aç. Selektör at. Tamam. Kaput açmadan gizli montaj Amerikan Park yaptık. Amerikan Parkımızda kaput altında hiçbir işlemimiz yok. Aynaları dahil ederken kapı arasından şöyle flash açayım. Hiçbir şekilde kablo vesaire bir şey geçmedik. Ayna kapağı veya döşeme hiçbir şey sökmedik. Ön ayak altı, arka ayak altına led yaptık. Orijinal balık sırtı anten taktık. Plakalara led taktık. Ve Clio 4 Faz 2 vites topuzu taktık. Daha önceden şöyle Peugeot tarzında basit bir vites topuzu vardı. C-LED'lerimiz bu şekilde arkadaşlar. İstanbul'a hayırlı olsun. İyi günlerde kullanılsın. Çok tatlı durdu. İlerleyen dönemlerde stoplarına da C-stop yapacağız. Arkadaşımızı şimdi uğurlayacağız. Videonun açıklama bölümünde WhatsApp mesaj numarası olacak. Oradan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Hayırlı akşamlar.